Yunus Apaydın e, bin dokuz yüz altmış bir yılında Kangal'da e, bir imamın e, oğlu ve bir müderris müftinin torunu olarak dünyaya gelmiş ve e, ilkokul, ortaokul, liseyi orada bitirmiş. Daha sonra e, kabul olan duası sebebiyle Ankara İlahiyat Fakültesi'nde okumuş. bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen üç, seksen üçün sonundan seksen dördün başından itibaren de Kayseri Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İslam hukuku alanında çalışan e, ve kendince e, dini mübini e, İslam'ı anlamaya, anlatmaya ve e, İslam'ın, Müslümanların e, e, imajını, e, resmini e, güzelleştirmeye gayret eden bir kişi. Yunus Apaydın e, e, zaten bu dini ilimlerle İlahiyat Fakültesi'nde tanıştı. Yani orada birçok değerli hocadan ders al-, aldım ben. İlahiyattaki hocalarımızdan ders aldım. E, ama e, benim e, dine dair görüşlerimi, dine bakışımı, hayata bakışımı e, en çok etkileyen, değiştiren kitap belki çevirisini yaptığım Müstesfa, İmam Gazali'nin Müstesfa adlı e, kitabı oldu. Fıkıh usulüne dair kitabı oldu. E, hakikaten e, o kitabı çevirdikten sonra, dikkatlice okuduktan sonra e, din adına konuşacak herkesin mutlak surette o kitabı iyi bir şekilde tetkik etmesi gerektiği kanaatine sahip oldum. Yani müthiş bir perspektif e, veriyor ve e, sizin e, ne diyelim doğru çizgide kalmanızı büyük ölçüde e, sağlayacak bir perspektif veriyor. Yani o kitabın bende çok büyük izleri oldu. Yani ben e, görüş olarak Hanefi Maturidi çizgiyi, Ehli Rey'i savunan bir kişi olmama rağmen e, Gazali, Eş'ari, Şafii e, mezhebine mensup birisi olmasına rağmen e, biraz mezhebini de aşmış bir kişi olarak görüyorum. Yani biliyorsunuz Gazali'nin sadece fıkıh, fıkıh usulü değil, kelam, felsefe, tasavvuf, ahlak alanında da birçok kitabı var. İhya-i Ulumuddin eseri özellikle yani son derece önemli bir kitap ve herkesin yani mutlak surette kitaplığında bulunması ve okuması gereken bir kitap olarak görüyorum. O yüzden Gazali e, Biraz abartılı olacak ama yani beni ben yapan ve çizgide kalmamı, savrulmamı engelleyen bir kişi olarak söyleyebilirim. Ama bunun dışında tabii okuduğum, incelediğim başka şahsiyetler de var. Görüşlerini bazen görüşlerini almasanız bile, görüşlerine katılmasanız bile duruşu itibariyle sizi etkileyen yazarlar olur. Mesela İbn Hazm Endülüslü, Zahiri mezhebinin en büyük teorisyeni İbn Hazm. O da beni etkileyen kimse duruş itibariyle ve savunduğu görüşlerin arkasında namuslu bir şekilde, dürüst bir şekilde durması itibariyle beni son derece büyük ölçüde etkileyen kimselerden bir tanesidir İbn Hazm. Yani değişik şeylerden okuduğum kimseler var. İbn Teymiye'nin öğrencisi İbn Kayyım el-Cevziye, Selefi tandanslı olmasına rağmen, farklı bir selefi çizgi oluşturmasına rağmen e, onu da okudum ve yani ondan da istifade ettim. Yani burada belki şöyle bir noktanın altını çizebiliriz. Mutlak surette her insanın, yani din adına özellikle konuşacak insanların e, bir duruş yerinin olması, bir çizgisinin olması, bu çizgide kalarak başka çizgideki büyük insanları okuması ve değerlendirmesi gerekiyor. Yani tek tek perspektifte kalmaması, oraya sıkışmaması gerektiğini söyleyebilirim. Ama tabii yani benim asıl beslendiğim çizgi Hanefi Maturidi çizgidir. Yani Ebu Hanife benim nazarımda bir hukuk dehasıdır. Gerçekten hukuk dehasıdır ama onu hakkıyla daha takdir edecek bir şeye, seviyeye gelmedik. İnşallah onlar da gerçekleşmiş olur. Yani birçok kişi var beni etkileyen ama başlıcaları bunlar değil. Biz e, Müslüman kimseleriz ve bir Müslüman e, geleneğine e, mensubuz. E, birinci tavsiyem bu gelenekle irtibatımızı sağlıklı bir şekilde kur- kurmayı becermemizdir. Yani bu gelenekle irtibatımızı kurmamız gerekir. Aksi takdirde e, uzun vadede bu gelenekle irtibatımızı kurmadığımız takdirde, sağlıklı bir şekilde kurmadığımız takdirde isimlerimiz, e, kalıplarımız Müslüman, isimlerimiz Müslüman ama kalplerimiz ve aklımız e, dönüşmüş hale gelebiliriz. O yüzden e, hangi medeniyete, hangi geleneğe ait olduklarının bilincini her daim canlı tutmaları, yani gelenekle sağlam, sıkı, sağlıklı bir ilişki içinde olmaları birinci tavsiyem bu. İkincisi de e, gerek birey olarak gerek arkadaşlarıyla ilişkilerinde e, güzel bir Müslüman resmi, imajı vermek için e, gayret etmeleri gerekiyor. Yani dini sadece kendileri için değil, aslında E, din adına, yani her hareketiyle, her sözüyle güzel bir resim vermeyi, özellikle Avrupa'da yaşayan e, Müslüman kardeşlerimiz, gençlerimiz için bunu has, e, hararetle tavsiye ediyorum. İyi bir resim vermek durumundayız. Hiçbirimizin e, kendi yaptığı bir hareketle dinin eleştirilmesine zemin hazırlaması, hazırlamaya hakkı yok hocam. Bundan şiddetle kaçınmamız lazım. Yani benim tavsiyem bu. İyi bir resim verirsek insanların bizden alacakları şeyler olduğuna onları inandırmak için bir zemin de hazırlamış oluruz. İnsanların, dünyanın benim Müslüman Müslümanlığa ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Ve onlara bu Müslümanlığa dair şeyleri takdim edecek olan kimseleri de bizleriz hocam. O yüzden yani iyi bir resim, iyi bir sunum için kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Yani en büyük hedeflerimden bir tanesi e, e, dini aşkla yaşamak aslında. Yani hissederek yaşamak. Tabii bu çok zor. Bu bireysel bir hedef benim için. Yani <clears throat> namaza durduğunuz vakit, yani yüce yaratıcının karşısında olduğunuzu iliklerinize kadar hissedecek şekilde namaz kılmak istiyorum mesela. Birisi bu. Bireysel olarak kemal, benim açımdan bir kemal noktası olabilir bu. Onun haricinde de kendime hedef olarak koyduğum şey tarihsel tecrübenin, geleneğin doğru anlaşılması ve Müslümanlığın doğru takdim edilmesi için neleri yapabileceğim. Yani bunlarla uğraşıyorum. Yani kendim için koyduğum e, hedef bu. Onun haricinde bir dünya için hiçbir planım yok. Nerede yaşarım, nerede ölürüm diye hiçbir planım yok. Sadece e, iyi bir resim vermek için e, Müslümanlığı sağlıklı, yetim kalmıştır. Modern dönemde Müslümanlık yetim kalmıştır. Bunu bu durumdan kurtarma, kurtarmak için e, kendi alanımda, özellikle fıkıh alanında bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. İslam hukuku bugüne dair çok şey söyleyebilir. Yani çünkü İslam hukukunun modern hukuktan farkı bir ilahi temele dayalı olması, onunla bağlantılı olması ve Tanrı'nın, Allah'ın bu şeriatleri göndermekteki hedefi, yani insanın dünyadaki saadetini, dünyadaki ve ahiretteki saadetini temin etmek, maslahatlarını temin etmek olduğu için ben gerçek insani hayatın gerek toplumsal düzeyde gerek ülkeler arası ilişkilerde insani hayatın bu Müslüman söyleminin gölgesi altında gerçekleşebileceğine aslında inanıyorum. Bu anlamda söyleyecek çok sözümüz olduğunu düşünüyorum.
Fakat ne yazık ki son iki yüz yıllık modernleşme döneminde biz e, bu insanların ihtiyaç duyduğu, duyduğu söylemi üretecek ve insanlara ulaştıracak teorileri, mekanizmaları, kanalları gerektiği şekilde maalesef oluşturamadık. Söyleyecek sözümüz var. İnsanlığın bizim söyleyeceğimiz sözlere ihtiyacı var. Ama biz henüz söyleme kanallarını ve üslubunu oluşturamadık. O yüzden özellikle yani entelektüel, yani ulema bu, bu işler üzerinde düşünen kimselerin bu kanallar ve teoriler üzerinde kafa yormasının vakti geldi. Çünkü çok ehl-i hadis zihniyeti ve selefi zihniyet çok yaygınlaştı ve bu iyi bir temsil vermiyor hocam. Yunus Apaydın e, sabah e, namaz için kalkar hocam, bir daha yatmaz hocam. E, bir şeyler okur, mutlaka bir şeyler okurum. E, ondan sonra e, fakültedeki büroma giderim. Öğrenci dersim varsa dersime girerim. E, yüksek lisans doktora derslerimiz var. Yabancı ülkelerden gelen öğrencilerimiz var. Yani Türkiye Cumhuriyetlerden var, Yemen'den var, Irak'tan var, Suriye'den var. Değişik yerlerden. Ee, onlarla ders yapıyorum. Yani en büyük zevklerim arasında ders yapmak var diyebilirim. Ee, yani bunun dışında bir meşguliyetim aşağı yukarı yok gibi. Yani e, okul, kitap ve ev. Başka da bir şey yok. Yani biraz ne diyelim sıkışmış dar bir hayat belki de yaşıyorum. Tam farkında değilim ama e, yaptığım işi seviyorum yani. Yani o yüzden sıkılmıyorum yani kitap okumaktan, kitaplarla meşgul olmaktan ve e, öğrendiğim şeyi paylaşmaktan büyük bir haz alıyorum yani. Beni mutlu ediyor bu. E, onu saymadım e, hocam çünkü bu yanıltıcı olabiliyor. Yani bazen bir sayfayı birkaç defa okuman gerekiyor iyice anlamak için filan. E, ama e, epey okuyorum, öyle söyleyeyim. Yani değişik kitaplar da okuyorum ben. Yani sadece fıkıh alanıyla ilgili kitaplar okumuyorum. Yani kelam, felsefe, sosyoloji, tasavvuf, yani hakikaten çok farklı alanlarda okumalar yapıyorum. Ama okumadığım bir gün, yani okuma, okuma olmaksızın geçirdiğim bir gün hemen hemen hiç olmuyor. Ondan sonra da uykum gelince de yatıyorum. <laughs>